Herkese merhabalar. Bu videomuzda arkadaşlar size trigonometriden bir soru çözelim. Toplam fark formüllerinden. Eğer on ikinci sınıfsanız yeni yeni görmeye başlamışsınızdır. Mezunsanız zaten geçen seneden biliyorsunuz. Şimdi ben bu soruyu iki farklı yoldan çözeceğim. Birinci yolunuz arkadaşlar klasik aşina olduğunuz yol. İkinci yolunuzda arkadaşlar genelde pek kullanılmayan ama sanki biraz daha çözüm olarak hızlı olan bir yol. Onun için ikisini de şöyle dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi diyor ki sorumuzda yukarıda aynı hizada bir bina ile gece boyunca sadece binayı aydınlatan bir gece lambası bulunmaktadır. Dörtleri vermiş, altıyı on ikiyi vermiş, şu aradaki açı alfa demiş. Bizden tanjant alfa istiyor. Şimdi arkadaşlar normalde biliyorsunuz bizim klasik hareketimiz. Bizden tanjant alfa isterse hemen alfanın karşısına bir dik geliyoruz. Karşı bölü komşu tanjanttır deyip soruyu çözüyoruz. Ama bazı sorularda işte o alfanın karşısına öyle hemen dik gelemiyorsunuz. Güzel bir şey olmuyor. O zaman ne yapıyoruz? Toplam fark formüllerinden faydalanıyoruz. Peki onun için de ne yapın arkadaşlar? Bu tip sorularda baktığınız alfanın karşısına güzel bir şey gelmiyor. Hemen alfayı içerisine alan bir dikdörtgen oluşturun. Bakın hemen burada bir dikdörtgen oluşturacağım. Nasıl? Şu kenarı şöyle uzatacağım. Bunu şöyle uzatacağım. İşte karşınızda artık bir dikdörtgen. Yani burada yok ev varmış, direk varmış, onlara fazla takılmayın. Artık işimiz bu dikdörtgenle. Peki ne yapacaksınız? Bu alfanın sağındaki solundaki boşlukları doldurun. Bakın şuraya x diyelim. Buraya da y diyelim. Artık ben biliyorum ki x artı y artı alfa doksan derece. Şimdi sizden ne istiyor? Tanjant alfayı, doğru mu? Sizden istenen açıyı mutlaka arkadaşlar bilinen sayının yanına atın. Yani burada doksanın yanına atın. O zaman x artı y eşittir ne olacaktır? doksan eksi alfa. Şimdi ne yapacağım? Her iki tarafın tanjantını alacağım. Yani tanjant x artı y eşittir tanjant doksan eksi alfa. İşte burada tanjant x artı y yani toplam formülümüzü uygulayacağız. Neydi tanjant x artı y'nin toplam formülü? Şöyle bir şey vardı. Ben aklımda öyle tutuyorum genelde. Sanki bu tanjantı içeriye dağıtıyorum. Öyle bir şey yok da sanki. İşte tanjant x dağıtın artı tanjant y. Tabi böyle bir şey olmadığını söylemiştik değil mi? Bölü. Şurada bir bir var. Bu bir hep sabit, hiç kıpırdamıyor. Sonra yanına bir işaret gelecek. Yukarıdaki artı ise aşağıya ne geliyordu? Eksi. Sonra bu arkadaşların çarpımı. Tan x çarpı tan y. İşte tanjant x artı y'nin toplam formülü buydu. Zaten iki üç tane soru çözün, aklınızda kalır. Eşittir. Sakın ha burada gaza gelip de yine toplam fark formülü açmayın. Burada indirgeme formülü yapacağız. Çünkü tanjant doksan tanımsız sıkıntı çıkar. Ne yapacağız? doksanda isim değişiyor. Kotanjant alfa. doksan eksi alfa birinci bölge. Birinci bölgede tanjantın işareti artı.
Şimdi artık gerisi kolay. Bu değerleri yerine yazacağım. Kotanjant alfayı bulacağım. Sonra benden tanjant alfa istediği için ters çevireceğim. Hemen bakalım. Tanjant x, bakın şu üçgende görüyorsunuz. Karşı altı, komşu on iki. altı bölü on ikiden bir bölü iki. Artı tanjant y. Bakın onda bu dik üçgenden bulabilirsiniz. Direğin boyu on iki. O zaman karşı da on iki. dördü buradaysa buraya ne kaldı? sekiz. Peki şurası kaç? on. O zaman burada on. Ha bakın tanjant y çıktı. Karşı bölü komşudan sekiz bölü on. Yani o da kaç gelecek? dört bölü beş. Bölü bir eksi bir bölü iki çarpı dört bölü beş eşittir kotanjant alfa. Şimdi artık gerisi kolay. dört işlem payda eşitleyeceğim. Cevap çıkacak. Hızlıca yapalım. Şurayı ne yapacağım? beş ile, burayı iki ile. sekiz beş daha on üç bölü on mu gelecek yukarısı? Aşağısı ne geliyor? Sadeleştir. iki bölü beş, üç bölü beş eşittir kotanjant alfadan. Ters çevirip çarparsak kotanjant alfa ne geliyor arkadaşlar? on üç bölü altı. Yalnız benden tanjant alfa istiyordu. Neydi? Kotanjant tanjant birbirinin tersiydi, doğru mu? Kotanjant alfa on üç bölü altı ise tanjant alfa ne gelecektir? altı bölü on üç gelecektir. Bu bizim biliyorsunuz klasik yolumuz. Bu tip sorularda uyguladığımız teknik bu. Bunu mutlaka bilin. Çünkü bazı sorularda bunu uygulamak güzel oluyor. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bir pratik yolumuz var. Böyle daha kısa bir yolumuz var. Bir de size ondan bahsedeyim. Burayı şöyle temizliyorum. Ta ki şuraya kadar. Şimdi gene şu kısım aynı. Dikdörtgeni oluşturun. Bu uzunlukları yazın. Boşluklara x, y deyin. Sonra x artı y artı alfa eşittir doksanı yazın. Şimdi bunu yazdıktan sonra arkadaşlar x, y ve alfa arasında şöyle bir bağıntı var. Eğer açıların toplamı doksan derece ise şöyle bir eşitlik yazabiliyoruz. Nasıl? Kotanjant x çarpı kotanjant y çarpı kotanjant alfa eşittir. Bunların toplamları. Kotanjant x artı kotanjant y artı kotanjant alfa. Böyle bir eşitlik var arkadaşlar. Eğer üç tane açının toplamı doksan derece ise kotanjantlarının çarpımı kotanjantların toplamına eşittir. E şimdi bakın daha hızlı gelecek sanki. Kotanjant x komşu bölü karşıdan on iki bölü altıdan iki mi? Çarpı kotanjant y komşu bölü karşıdan on bölü sekiz beş bölü dört mü? Çarpı kotanjant alfaya da a diyelim. Kotanjant x iki idi. Artı kotanjant y beş bölü dörttü. Kotanjant alfaya da a demiştik. Ne geliyor burası? beş a bölü iki mi geliyor? E şu a'yı da atın bu tarafa. Eksi a. Eşittir, toplayın burayı, on üç bölü dört mü? Kaç geldi burası? üç a bölü iki eşittir on üç bölü dörtten. Bakın sadeleştirin a. Yani a diye biz kotanjant alfa demiştik. on üç bölü altı mı geldi? Ama bize tanjant alfa istiyordu. Ters çevirin. Yine tanjant alfa kaç gelecektir? altı bölü on üç gelecektir. Sanki işlem olarak bu daha kısa sürüyor gibi. Ama belki alışkanlık kazanmanız zaman alabilir. O zaman ne diyoruz? X artı Y artı alfa, yani üç açının toplamı doksan derece ise kotanjantlar çarpımı Kotanjantlar toplamına eşittir. Bir de bazen bu üç açının toplamı arkadaşlar x artı y artı alfa yüz seksen derece gelir toplamlar. O zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Bu sefer de tanjantlarının çarpımı tanjantlarının toplamına eşit oluyor arkadaşlar. Bir de böyle bir eşitlik var. Aklınızda buluna. O zaman bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.